Bir hilal uğruna nice güneşlerin batıp toprağın şüheda fışkırttığı kasvetli günlerin birinde Anadolu fıkır fıkır kaynamakta ve her yanda hummalı bir faaliyet göze çarpmaktadır. Ak saçlı ihtiyarlardan bıyığı terlememiş, eli silah tutan çocuklara kadar herkes cephededir. Tek bir gaye vardır. Alparslan'ın şanlı Malazgirt zaferiyle Müslümanlaşan bu mübarek topraktan kafir çizmesini çıkarmaktır. Kafir çizmesine bu toprakları çiğnetmemektir. Fakat bu iş çetin mi çetindir. Kan, ter ve gözyaşı istemektedir. İşte bu herkesin takatine göre bir işi sırtlandığı yokluklar Anadolu'sunda adsız, namsız fakat semanın sakinlerinin ismini ezbere bildikleri bu anamız da çelimsizliğine, güçsüzlüğüne bakmadan durup dinlenme bilmeksizin oradan oraya cephane taşımaktadır. Ve günlerden bir gün Kastamonu ilinin askeri kışlasında soğuk mu soğuk bir gecenin sabahında kalk emriyle uyanan askerler müthiş bir manzarayla karşılaşırlar. Bu aziz kadın dışarıda ellerini semaya doğru kaldırmış, sanki dua eder vaziyette kımıldamadan öylece durmaktadır. Hayret, sabahın dondurucu ayazında bu kadın ne yapmaktadır? Birkaç asker kadına içeri girmesini söylemek için yanına gittiklerinde ürpertici gerçeği müşahede ederler. Elleri havada, insanın içini delen bakışlarıyla ufka dalmış bu aziz kadın kendi üzerine örtmesi gereken yorganı arabadaki cephanelere bir şey olmasın diye onların üzerine örtmüş ve kendi de donarak öylece heykelleşmiştir. Daha sonra soruştururlar, kimdir bu kadın diye, fakat ne ismi vardı ne lakabı, ancak Seydiler köyünden bir kadın olduğunu bilebilirler ve nice kutlu isimsizler gibi onu da toprağın bağrına öylece emanet ettiler. İsimsiz kahramanlar zincirinin ortak adı olan Mehmetçik gibi, o da onun abide ve abide kadınlar da kan, ter içinde cephe cephe koşarak yırtınıp dövündüler ve sonra da hizmetlerin ücretlerini almadan arkalarında binbir bahar tomurcuğu ekerek meçhul bir Ayşecik, bir Fatmacık olarak çekip gittiler, çekip gittiler.